Bugün size uzun süredir üzerinde çalıştığımız batarya teknolojileri konusundaki gelişmeler hakkında bilgi vermek istiyorum. on iki aydan fazladır biz Türkiye'deki ve dünyadaki oyuncuları değerlendirdik. Ticari anlamda, teknik anlamda ve stratejik anlamda ve geldiğimiz noktada iş ortağımızı, stratejik partnerimizi belirledik. Bununla ilgili de geniş kapsamlı bir niyet mektubu hazırladık ve bunu da imzalamış bulunuyoruz. İsterseniz önce tarihi anlaşmanın çerçevesini bir tanımlayalım. E, doğrudur, özellikle günümüzün bataryalı elektrikli araçlarının sürdürülebilir başarısı için önemli teknolojilerden bir tanesi batarya, bataryada da lityum iyon teknolojisi. Biz bununla ilgili olarak dünyanın önde gelen kuruluşlarından bir tanesiyle bize göre stratejik olarak da en iyisiyle bir e, iyi niyet mektubu imzaladık. Bu iyi niyet mektubunun çerçevesinde her şeyden önce TOGG için aracımızın üretimiyle beraber batarya paketinin ve modüllerinin e, üretimi söz konusu ve ilerleyen aşamalarda da aynı zamanda Ar Ge'ye yatırım yaparak hücre kimyasına doğru e, geliştirmelerimizi beraber sürdürmek istiyoruz. Niyet mektubunun sonunda ortaya çıkacak olan ortak girişim ile beraber burada Türkiye'mize de olan faydası ortaya çıkacak. Sadece otomobil dünyası için değil, otomobil dünyasında kullanılan özellikle konut alanlarındaki enerji depolama çözümleri için de çözümlerimiz olacak. Bu önümüzdeki on sene içerisinde tüm dünyada ve aynı zamanda Türkiye'de de önem kazanacak ve gelişecek bir pazar. Biz bu pazarın içerisinde bu teknolojimizle yer almak istiyoruz. Ham madde konusunda Türkiye'de şanslıyız. Özellikle nikel ve kobalt madenleri mevcut ve son dönemlerde de duyurulduğu üzere lityumun çıkarılması konusunda da çabalar mevcut. Dolayısıyla biz en önemli bileşenleri olan lityumu, nikeli ve kobaltı Türkiye'den tedarik edebileceğiz. TOGG projesinin bir teknoloji projesi olduğunu ve Türkiye'mizin ihtiyacı olan yeni teknolojilere olan dönüşümün de tetikleneceği bir platform olduğunu daha önce de ifade etmiştik. Bu bağlamda değerlendirdiğimiz zaman tabii ki biz sadece kendi ihtiyaçlarımız doğrultusunda bir üretime gitmeyeceğiz. Özellikle Türkiye'de böyle bir yetkinliğin kurulmuş olması ki hücre kimyasına kadar giden bir yetkinlik, bu Türkiye'deki otomobil teknolojilerinin altyapısının diğer üreticiler için de cazip olması anlamına gelir. Bu bağlamda baktığımızda orta uzun vadede biz diğer üreticiler için de batarya üretebileceğiz ülkemizde. Bunun yanında yine ülkemizin ihtiyacı olan enerji dönüşüm projeleri çerçevesinde otomobil dışında kullanımlardaki stasyoner veya konut alanlarındaki enerji depolama çözümleri konusunda da faaliyetlerimiz olacak.
Bu ortak girişimle ülkemizin bölgesel bir güç olma yolunda özellikle enerji çözümleri konusunda ilerleyeceği aşikar. Bu sadece otomobil sektörünün oyuncuları için cazip bir merkez olmasının yanında enerji çözümleri için, enerji depolama için, otomotiv dışındaki kullanım için Türkiye ve çevresindeki ülkeler için de önemli bir merkez haline gelecek.